Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayril halki ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Maide 106. ayet-i celileden devam ediyoruz. Evet. Tefsir bölümü. Ya eyyühellezine amenu şehadetu beynikum İzâ hadara ahadakumul mevtu hînel vasiyye ya eyyühel mu'minun İzâ şârefe ahadukum el mevt. Sizden biriniz yaklaşırsa ölüme ve zaheret alaimuhu, ölümün alametleri onda görünürse feyenbeği gerekiyor en yüşhide, şahit tutması lazım ala vasiyeti, vasiyeti üzerine. Kim şahitlik versin? İsnani zeva adli minkum. Sizden Müslümanlardan iki adil şahıs, sizden iki adil şahıs, yani adil, şahade adil, yani fasık olmayan şahitler, sizden iki adil şahit şehadet versin. Ev ahirani min gayrikum. Ve yahut siz iki ayrı şahit gayrikum, yani Müslüman gayrimüslimlerden, gayrikum, gayrimüslimlerden, yani Müslüman iki şahit bulunmazsa gayrimüslimler. Ey yüşhidu al vasiyeti, şahit tutacak al vasiyet, vasiyet üzerine şahseyni adleyni minel müslimin. İki tane adil adam Müslümanlardan. Ev isnani veya iki kişi min gayrimüslimin. Gayrimüslimlerden illem tecidu şahideyn minkum. İki şahit, siz Müslüman iki şahidi bulamadığınızda gayrimüslim iki şahit, onları şahit tutun vasiyetiniz üzerine. İn entum darabtum fil ard, eğer siz yeryüzüne nasıl darbetiniz, yani sefere çıktınız. Fe esabetkum musibetul mevt, ölüm musibeti size isabet eder. In entum safertum, sefere çıktığınızda fe karabekumul ecelu, eceliniz yaklaştı. Ve nezele bikum mevt, ölüm sizin üzerinize indi, yani artık ölümcül hastalığa yakalandınız. İki şahit tutun vasiyetinizin üzerine. Müslümanlardan bulursanız iyi, yoksa gayrimüslim. O iki şahit olacak. Ondan sonra geldiklerinde o şahitler, siz onları işte tahbisunahuma, o şahitleri hapsedeceksiniz, durduracaksınız. Ba'di salat tuqifunahuma, siz onları durduracaksınız ba'di salatil asr. Yani onları hapsedeceksin ya, durdur. Yani ikindi namazından sonra li'enne vaktu içtima'in nas, insanların toplanma zamanıdır. Ve keza feale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de böyle yapmıştır. Yani O Ensarilerden bir feta, bir şöyle genç gurbette vefat etmiş. İki tane şahit tutmuş. Adi ve Temimi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istahlefe, yemin içirmiş Adiyen ve Temimen, Adi ve Temimi yemin ba'del asri, ikinden sonra indel minberi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem camisinin minberin yanında. Feyuksimani billahi, o iki şahit Allah'a yemin içecekler. İnirtebtum, ey varisler, siz onların hakkında şüpheye düşerseniz, yani şüphelenirseniz o zaman yemin içerler. Yok şüphelenmeseniz zaten onlar şahitliğini yaparlar, tamam. Ey yahlifani billahi, o iki şahit Allah'a yemin içecekler. İn şekektum, siz şüpheli olursanız, vertebtum fi şehadetime, onların şehadetinde şüphelenirseniz, tam emin olmasanız onlar yemin içerler. Kâle Ebu Suud, Müfessir Ebu Suud, Şeyhülislam Ebu Suud rahimehullah demiş. Ey in irtabe bihimel varisu minkum. İn irtebtum, yani onlara mesela onlardan şüphelenirse sizden varis, in irtebtum, yani sizden varisler onların hakkında şüphelenirse, ne şüphesi, bir hıyanetin, hainlikle şüphelenirse, ve ahzi şeyin minet teriketi, acaba maldan bir şey aldılar mı? Fahbisuhuma, onları durdurun, onları hapsedin, yani camide bekletin. Ve hallifuma billah, onlara Allah'la yemin içirin ki ne diyecekler? La neşteri bihi semenen velev kan, öyle diyecekler. Biz o yeminle la neşteri bihi semenen, yani ona mesela hiçbir semen onunla değiştirmiyoruz. La neşteri değiştirmiyoruz. Bu yemine mukabil semenin bir dünya metaını yemine satmıyoruz. Ne demek? Yani yemine tercih etmiyoruz. Yani yemini içip dünya malını ne söyle, yemini dünya malına feda etmiyoruz. Yahlifani, yani la neşteri değiştirmiyoruz. Bihi o yemine semenen. Yani semeni ona mesela iştira, yani evet, yemini içip yalan yere yemin içip dünya menfaatini, malını ne söyle kazanmak için yapmıyoruz yani. Yemini, bizim yeminimiz mesela gerçek yemindir yani ha. Yahlifani billah, Allah'a yemin içerler, kaileyni, o iki şahit diyecek ki la nuhabi, kayırmayacağız. Bir şehadetima, bir şehadetina, bizim şehadetimizle ahaden, Hiç kimseyi kayırmayacağız. Ve la nestebdilu bil kasemi billah arada mine dünya. Bak, la nestebdil değiştirmeyeceğiz Allah'a yemin içmekle arada mine dünya. Yani yemini söyle, yemini dünyanın malına değiştirmeyeceğiz. Yani yemin yalan yere yemin içip menfaat kazanmak için birkaç kuruş dünya malı için yemin içmeyeceğiz yani ha. Yani yemin ona değiştirmiyoruz, evet. Ey la nahlifu billah kadibin ha. Biz Allah'a yemin içmeyeceğiz yalan yere min ecil mal, mal için. Ve la kana men nuqsimu lehu qariben lena ha. O kimse ki biz onun lehine yemin içiyoruz, akrabamız da olsa, yakınımız da olsa biz onun için yalan yere yemin içmeyeceğiz. Ve la nektumu şehadetallah. Allah'ın şahitliğini ketm etmeyeceğiz. Ve la nektumu şehadetallah. İnna izen leminel asimin. İnna eğer Allah'ın şehadetini ketmedersek, yani Allah'ın bizim üzerimizdeki ey la nektumu, o zaman günahkarız. Ey ve la nektumu şehadetelleti emenana Allahu Teala bi ikametiha. Demek idafe edna mulabesettir. Yani biz o Allah'ın bize emrettiği o şehadet ki Allah bize emretmiş bir ikameti, onu tam düzgün yerine getirmeyi emretmiş. Biz o Allah'ın o emrettiği şehadeti ketm etmeyeceğiz, gizlemeyeceğiz. İnna in faalna zalike, eğer biz bunu yaparsak kunna minel asimin. Biz o zaman günahkarlardan oluruz. Yani böyle diyerek yemin içecekler. Yani hainlik şüphesi yaptı, onlardan şüphelendiğin zaman işte o söyle ölünün bıraktığı maldan bir şey acaba çırpmışlar mı, hainlik yapmışlar mı? O zaman böyle yemin içecekler ve bunu böyle diyerek fein usire sonradan farkı yemin içtiler, sonradan usire farkında olundu ala enne mestahakka ismen. Onlar neye vakıf olundu, neyin farkında olundu? Onlar bir günaha müstahak olundu. Yani yalan yere yemin içtikleri meydana çıktı. Mal onların yanında o ölünün malı çıktı. Ey fe in tuli'a, muttali olunursa, vakıf olunursa, ba'de halfima yemin, onlar yemin içtikten sonra ala hıyanetima, hainliklerine vakıf olunursa, ev kizbima fi şehadeti, yani yalan yere yalan şahitlik verdiklerine vakıf olunursa fe aharan yakuman makamahuma, o zaman iki kişi daha onların yerine kayyum olacak. Onlar kimdir? Minellezine istahakka aleyhim.
O kimseler ki yemin onlara müstahak olmuş, yani müstahak istahakka aleyhim, o mal onlara hak olmuş. Yani varis. Varis el evlayan meyyite en yakın olan. Ey ferraculani aharan minel verese. Varislerden ki el müstehakkine terike, müstehakkine terikeye müstahak olmuşlar. Yakumani makame şahideyn haineyn. O iki şahit, o iki hain şahidin yerine kaym olacak. Vel yekuna min evla men yestahikul miras. Vel yekuna olsun o bu son iki şahit min evla men yestahikul mirasa müstahak olanların en yakınları, en önde olanları. Mirasçıların en şöyle yakın olanları, en önde olanları onlar yemin içsinler ve yuksimani billah bu iki, bak bu son iki şahit varis Allah'a yemin içerler le şehadetuna ahakku min şehadetime. Böyle bizim şehadetimiz onların şehadetinden daha haktır. Yani bizimki doğrudur, onlarınki yalandır. Yahlifani billah Allah'a yemin içer le şehadetuna bizim şehadetimiz esdaku daha doğrudur ve evla daha söyle evladır, daha yakındır bir semai vel itibar. Yani sema işitmeye ve itibar etmeye daha evladır, daha doğrudur. Min şehadetim onlar şehadet. Li'ennehuma khana. Onlar hainliği meydana çıkmıştır. Ve ma atedeyna. Bu son iki şahit diyecek biz hakkımızı tecavüz etmiyoruz. Yani hakkımızdan fazlasını istemiyoruz. İnna izen lemine zalimin. Biz eğer hakkımızdan fazlasını iddia edersek zalimin. Ey ve ma atedeyna fîmâ kulna fîmâ minel hıyâne. Biz i'tida yani hakkı tecavüz etmemişiz. Fîmâ kulna söyledim fîmâ onların hakkında minel hıyâne. Onların hakkındaki hıyanet konusunda hakkımızı tecavüz etmemişiz. Yani biz onlara haksızlık yapmamışız. Onlara iftira atmamışız. İnna izâ kezebna aleyhim. Onların üzerine yalan iftira atarsak nekun minez zalimin. Zalimlerden oluruz. Yani o zaman demek ki bir insan gurbette ölürse iki şahit tutması lazım. Yani ölürse öldükten sonra değil, yani ölüme yakın artık. Yani o malı üzerine şahit tutacak. Evet. Hatta yazsalar daha iyi olur. Evet. Bu kadar borcum var, bu kadar alacağım var, bu kadar vereceğim var. Zaten normalde de vasiyet etmek lazım. Bir insan ne söyle vasiyeti devamlı olsun yanında, ne olur ne olmaz. O iki şahit eve geldikten sonra memlekete onun malını getirirler, memlekete gelirler. Varisler onların hakkında şüphelendikleri zaman yemin içerler.
Ki biz işte doğru yemin içiyoruz. Biz hainlik yapmadık. Onun malı neyse hepsini getirdik. Çarpmadık, çırpmadık filan. Sonradan farkında olundu ki bunlar hainlik yapmışlar. Meydana çıktı. O zaman iki varislerden iki kişi giderler, yine hakimin huzurunda yemin içerler. Bizim şahidimiz onların şehadetinden daha doğrudur. Onlar hainlik yapmışlar. Yemin içerler. O zaman onlardan o mal alınır. O hainlik ettikleri şeyler önceki iki şahitten tahsil edilir. Zalike işte bu yöntem edna daha yakındır en ye'tu bi şehadeti ala veciha. O öncekiler şehadeti tam hakkıyla yerine getirmek için bu en yakın bir yöntem. Yani en söyle çözüm yani çözümdür yani ha. En yakın bir çözümdür ha. Yani onlar şimdi bilseler ki bak o ilk iki şahitler bilseler ki bunların şehadeti red edilecek. O zaman hainlik yapmazlar. Yani yalan yere yemin içmezler. Yani bilseler ki bunların şehadeti red edilecek. O zaman değil mi? Zalike bu şekilde olursa yani önce iki şahit sonra iki şahit daha onların şehadetini reddedecek filan. Yani bu yöntem edna daha yakındır. En ye'tu o ilk şahitlerin şahitliğini bir şehadeti yerine getirmek için ala veciha tam hakkıyla yerine getirmek. Yani yolunda. Zalikel hüküm işte bu hüküm ki Allah-u Teala bu akrabu daha yakın en ye'tu bi şehadeti o şahitler şahitliğini yerine getirsen la hakikatiha. Tam hakkıyla min gayri teğyir ve la tebdil değiştirmeden yalan etmeden tam ne söyle hakkıyla şahitliğini yerine getirmenin en yakın yolu budur. Edna en yakhafu en turadde eyman ba'de eyman. İşte en yakhafu korkmalarına daha ya bu yöntem daha iyi, daha çok sebep oluyor ki korksunlar. Neden korkurlar? En yahlife gayrun ba'dhum feyeftediu. Bundan korkarlar ki ya biz şimdi yalan yere yemin içersek bizden sonrakiler, şahitler, onlar bizim yeminimizi iptal ederler. Yahaf korkarlar. En yahlife gayrum başkaları yemin içer. Badem onlardan sonra feyeftedihu onlar rezil olurlar diye yani bu korkuya en yakın yöntem budur yani korkmaları için korkup yani yalan yerine yemin etmemeleri için en caydırıcı formül budur. En caydırıcı, çözücü söyle yöntem budur. Elbette Allah'ın hükmü söyle en iyi çözücüdür, en güzel Mesela hal edicidir. Vettekullaha vesma'u. Khafu rabbekum ve ati'u emrehu. Allah'tan korkun, vesma'u yani Allah'ın emrini ne itaat edin. Yani işitin, yani Allah'ın emrini işitin, yani kabullen itaat edin. Vallahu la yehdil kavmel fasikin. Vallahu la yehdil haricin an taati. Fasık burada taatinden, Allah'ın taatinden çıkanlar, onları hidayet etmez. Ve la yurşiduhum. Onları irşad etmez ve ila cenneti ve rahmeti. Yani cennetine giden yola onları sevk etmez yani. Ha. Rahmet yollarına onları sevk etmez. Yani hep yanlış, kötü yola giderler. Allah'ın azabına müstahak olurlar. Ha. Allah muhafaza. Yani onların yönünü çevirmez. Yani Allah-u Teala o mesela fasık, o kötülüğü tercih eden, mesela Allah'ın taat ibadetinden huruc eden kimselerin elini tutup cennetine doğru yönlerini çevirmez yani. Onu tercih etmişler. Onlar o tercihleriyle baş başa bırakırlar. Evet. El belagatu. Evet. Bu ayet-i kerimelerdeki belagat el hedi vel kalaid. Atful kalaid el hedi min atfil khas el am. Ya. Şimdi hedi zaten harama hediye. Kalaid de o boynuna bir şey takılıp harama hediye edilen develer. Bu atful khas el am husset bi zikr, özellikle amdan sonra yine tahsis edilmiş bir zikirle özellikle bahsedilmiş. Li'enne sevabı fiha ekseru. Onun sevabı daha çoktur. Kalaid çünkü o büyük baş hayvanlar, onların mesela boyunlarına haram ağaçlarından bir şey takılıyor. Sevabı ekserdir. Ve bahaul hacci biha azaru. Haccın güzelliği onunla daha zahir oluyor. Yani haccın güzelliği, haccın şöyle şöhreti onunla daha biliniyor. Yani ta uzaktan bile biliniyor. Bunlar hacıdır. Ma alel rasul illel belâg. Etlakal mesele ki belâg ve erade bit tebliğ belâg. Ma alel rasul, rasul üzerine yoktur illel belâg. Yani burada mastar, yani burada mastar el belâg ve erade bit tebliğ. İsm mastardır ha. Belâg. İsm mastar, mastar yerine kullanmış ha. Ma alel rasul illa tebliğ. Belâg yani kelam mana teklimdir. Yani bu da ism mastardır ha. İsm mastar, mastar yerine kullanılmıştır ha. Selam mana teslim. El habis ve tayyib beynema tibak. İkisi birbirine zıttır tabi. Habis kötü, tayyib iyi. Ve beyne asabetkum musibetun cinasun iştikak. Cinasun iştikak yani ikisinin kökü bir yani ha. İkisinin yani Mücaneset var ki ne yani müştak ikisi bir şeyden müştak, bir mastardan müştak olmuştur. Ve kilahuma tibakla cinas iştikak minel muhassanatil bediiye, bedi ilminin muhassanatlarındandır. Şehadetu beynikum cümletun haberiyetun lafza inşaiyetun ma'na yuradu minel emr ey liyeşhed beynekum. Yani aranızda şahitlik versin isnani iki kişi ha. Evet, cümle ihbaridir lafzen, inşaidir manen. Ya aranızda şehadet vardır yani olsun. El fevaid, evet bu ayet kelimelerden çıkaracağımız dersler. Kâlel İmam Şatibi el iksaru minel esileti mezmumun. İmam Şatibi büyük bir imam, müfessir, kurra, mesela müçtehid, yani bu mesela bu ümmetin imamlarındandır ha. Rahimahullah Teala. Çok sual, çok soru sormak mezmumun. Yani kötü bir şeydir. Allah'ın hoşuna gitmez yani çok soru sor. Velev mevadi'u, işte bu çok çok soru sormanın bazı yerleri var. Nezkuru mine aşereten, işte o kötü olan sual, işte kötü olan sual 10 mesela 10 yerde ne söyle yersiz sualdır. Mesela Allah ve Resulünün hoşuna gitmeyen suallerdir. Ehadu es-sualu ala amma la yenfa'u fid-din. Mesela Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sual etmişler, sormuşlar ama o şeyde ki yani dinde bir faydası olmayan, yani dini bir fayda yok. Bugün de öyle mesela, yani insan öyle gırgır olsun diye sual etmek, ondan sonra lak lak olsun diye soru sormak. Yani kesuali ba'di men ebi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e sonra babam kim? Yani bu kadar da yani artık ne söyle şey yani iltifatsızlık, yani bu kadar da söyle yani vurdum duymazlık, yani artık ne söyle yani hiç faydası, dinde faydası olmayan şeyleri sormak. Saniye ikinci en yes'ele ma yezidu an hace. Evet. Yani ihtiyacından fazla olan, yani fazlası. Mesela kesuali racül an hacci ekulle amin. Bak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayet-i kerime iniyor, hac edin. Ondan sonra tamam hac edin baş üstüne. Ekulle amin demesinin oradaki o soru mesela yersiz bir sorudur. Çünkü ihtiyacdan fazla bir sorudur. Sana mesela dinin hükmü geldi mi? Geldi. O niye o kadar yani o inceliyorsun mesela onun zor olan tarafını soruyorsun. Yani kolay tarafını tut, tamam. Salisa üçüncü, yani ihtiyacından fazlasını sormak. Evet, bunu demek istiyorum. İsraf etme, soru sormakta da israf etme.
Salisa üçüncü yer, yani o yersiz olan, yersiz olan soruların. Es-sualu min gayri ihtiyacine fil vakt. Bak. Ya zamanda o yani vakte göre, zamana göre ihtiyacı olmayan bir şeyden sormak. Ve yedullu aleyhi, işte buna delalet ediyor. Zaruni ma teraktukum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, zaruni, yani beni terk edin. Ben sizi terk ettiğim müddetçe ben sizden bir şey istemedim. Ben sizden bir şey mesela mükellef, yani sizi bir şeyle sorumlu etmediğim müddetçe siz yani illa biz ne yapalım, bizi mesela bize bir görev ver demeyin yani ha. Ben görev gerekirse veririm zaten. Zaruni yani beni terk edin, ma teraktukum. Ben sizi terk edin, yani sizi serbest bıraktığım müddetçe yani o zamanlarda gelip sormayın. Evet. Rabia dördüncü yersiz sorulan, evet, sorulan yersizi en yes'el an si'abil mesail. Yani o zor meselelerden sormak, zor mesele. Nasıl? Kema câ fi ney anil ulutat. Ulutat yanıltıcı, şaşırtıcı mesela sorular yani ha. Değil mi? Yani ona ne diyorlar? Yanıltıcı sorular, şaşırtıcı sorular böyle sormak. Yani insanları böyle şeye iltibasa koyuyor yani belirsizliğe koyuyor. Böyle yanıltıcı, şaşırtıcı sorular, müşkül sorular, evet. Karmaşık sorular işte. Hamisuha en yes'ele en illetil hükmü fit teabbudiyat, Taabbudi olan şeylerde neden, niye? Niye öğlen namazı 4 rekattır? Böyle şey yani mesela. Taabbudi. Taabbudi yani sadece mesela Allah'a kulluk yapmak için Allah onları bize farz etmiştir. Orada bir mesela yani akli bir illet, akli bir şey zahir olmuyor. Yani yoktur. Yani akli bir illet, akli bir neden, yani zahiri bir neden yok. Ta'abbud kesuali an kadâi savmi lil haiz dune. Mesela böyle sorma. Niye mesela hayızlı kadın orucu kaza ediyor, namazı kaza etmiyor mesela. Ya Allah'ın emridir. Yani bu kadar bitti yani. Ya, o kadar. Ya. Niye öğlen namazı 4 rekat, iki namazı 4 rekat, akşam 3 rekat? Yani bu böyle şeyler yani. Ha, gereksiz sorular işte. Sadisua o gereksiz sorulardan en yebluğa bir suali hadde tekellüf ve taammuk.
Yani yebluğa ulaştırması adam suali soru sormakla arada tekellüf ve taammuka ulaştırıyor. Yani soru sorma, sora sora böyle artık zorluklar ve derinlemeye iniyor. Derin, derin gidiyor yani. Kesuali Ben İsrail el Bakara. Mesela Ben İsrail ineği sordular ve mahiye nedir ve ma levna rengi nedir? Yani bu kadar yani incelemek, bu kadar derine dalmanın ne anlamı var yani ha? Bir inek kesin tamam bitti yani. Onlar zorlaştırdıkça Allah-u Teala zorlaştırmıştır. Sabiha o gereksiz sorulardan en yazara mine suali muaredetul kitabi ve sünneti bir ra'yi ha. Sualdan bu yazhere zahir oluyor mine suali sualdan muaredetul kitap Kur'an ve ayet ve hadise muarede zahir oluyor. Yani yazhere yani ayet ve hadise karşı ihtiraz etmiş oluyor. Bir ra'yi görüşünü ve lizalike kâle Said bin Cübeyr sahabe-i kiramlardan Irakîn ente, sen Iraklı mısın demiş yani. Yani Iraklılar demek genelde ehli ra'yidir. Yani ayet ve hadise rağmen yine içtihad etmek yani bu iyi bir şey değildir. Evet. Saminuha es-sualu anil müteşabihat. Yani müteşabih ayetler, işte o muhkem ayetler var. Açık manaları, müteşabih manaları mücmel, mubhem. Yani manaları bilinmiyor. Onların ama ya'lemu tevilehu illallah. Ve min zalike sualu Malik an istiva. Mesela İmam Malik'ten sormuşlar. İnnallah isteva al arşi. Bu ne demektir demiş. Fekale el istiva malum yani ila ahiri. Yani istiva lugayı manası bellidir. Ama sizin bu sorunuz, bu sormanız yani böyle yanlıştır. Böyle şeyleri sormayın yani ha. Yani müteşabih ayetten sorulmaz yani ha. Allahu alem bi muradi denir, bitti o kadar. Ve tasu'a es-sualu amma hasala beyne selef. Mesela selef salihin, sahabe-i kiram hele hele çok bu kurcalamak bu çok büyük zarardır, imana zarar verir. Yani o sahabe-i kiram arasındaki o ihtilaflar, Hazreti Ali, Hazreti Muaviye, ya bize ne ya? Onlar büyük sahabedir, onlar her birisi birer imamdır. Her birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem görmüştür. Yani bizden çok çok iyi bir, biz neyiz ki onlara karşı? Yani onu ikide bir kurcalamak, zaten bu Alevilerin sapması, dinsizleşmesi, İslam'a, Kur'an'a karşı olmaları, işte bu hep böyle gereksiz, ondan sonra haddini aşarak o sahabe-i kiramın arasına girmeleri, edepsizlik yapmaları, zaten Şiilik, Alevilik, Rafizilik hep buradan çıkmış ha. Hep zarar ha.
Vakat kâle Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anhu tilke dimâun kefallahu anha yedi felâ ulettihu biha lisani. Koskoca Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anhu çok yakındı yani. Hazreti Ali, Hazreti Muaviye arasında, sahabe-i kiram arasında olan o ihtilaflar, o kavgalardan dolayı sormuşlar, sen ne diyorsun demişler. Demiş o kanlar, yani o sahabe-i kiramın birbirini işte öldürmeleri, şehit etmeleri, ihtilaflar, onlar öyle kanlar ki kefallahu anha yedi. Ben Allah Teala benim elimi o kanlardan men etmiş, elimi tutmuş. Elhamdülillah elim o kanların içinde değil. O zaman fela ulettihu biha lisan, o kanlarla dilimi batırmayacağım. Yani ne gerek var yani, ben ne haddime yani. Ben Allah Teala ya belki o zaman da olsaydım ben de o mübareklerin kanına girseydim. Yani Allah elimi o kanlardan muhafaza etmişse ben de dilimi muhafaza ederim. O kadar yani. Haddini bilmek. Aşura 10.sü sualü teannüt vel ifham. İnat ve ifham susturma soru. Susturmak için. Yani hak zahir olması için değil. Ve talebul galebeti fil hisam. Galebeti talebi fil hisami tartışmada. Yani galibiyeti hep galip olmayı talep etme. Fe fil hadis-i şerif ebgadur rical ilallah el eleddul hasim. Ya Rabbi sen bizi ıslah et. Vallahi Allah'ın en sevmediği insan el eled şedidul hasim. El muksir minel cidal. Çok çok cidal eden, çok söyle tartışan, vel hisam çok artık yani tartışmasını artık haddinden çıkarmak, yani artık yani ne söyle evet yani cıvıtmak yani <laughs> yani tartışınca da artık aşırılığa kaçmak. Allah bizi o kötü ahlaklardan muhafaza eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.